Herkese selam. Bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Açıklamada yardım formlarını bulabilirsiniz. Sevgili izleyici, lütfen beğeni yapın. Kanalın yayılması için beğenileriniz kesinlikle gerekli. GURU.Markets. Şimdi şirketin temel temel göstergelerine bakacağız. NVIDIA Corp, ticker, NVDA. Bu inceleme 25 Nisan 2024 itibarıyla güncel bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket NVIDIA Corp alt kategoriye ait. Compset, oldukça temsili olan analize 62 şirket katılıyor. Şirketin özet verileriyle başlayalım. Gerekirse videoyu duraklatabilirsiniz. Söz konusu şirketin her göstergesini dikkatle inceleyebilirsiniz. Şirket kodu yapısına sahip veri tabanına erişim tamamen ücretsiz ve açıktır. Şirketin piyasa değeri NVIDIA Corp 1991,93 milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri ise 5649 milyar dolar. NVIDIA Corp %35,264'lük bir paya sahip bu, alt kategorinin liderlerinden biri. Şirketin bilanço değerinin 42,87 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise 716 milyar dolardır. NVIDIA Corp %5,987'lik bir pay oluşturuyor. Piyasa paylarını ve bakiye kapitalizasyonunu karşılaştırdığımızda aşağıdakileri göreceğiz. İşgal edilen pay NVIDIA Corp piyasa değeri değerlendirildiğinde alt kategoride %35,264. Bilanço kapitalizasyonu %5,987'dir. Bu piyasa değerinden %83 daha az. Şirketin pazar payı ve alt kategorinin defter değerinin değerlendirilmesi. Kötü, -1 puan. Genel şirket değerlendirmesi NVIDIA Corp videonun sonunda sunulacak. Lütfen çalışmanın mantığını baştan sona gözden geçirin. İncelenen kuruluşun borçları 11.147 milyar dolardır.
Finansal borçların defter değerine oranı şirketin öz sermayesinin %26'sını temsil ediyor. Şirketin mali yükümlülüklerinin düzeyine ilişkin sonuç, iyi, 1 puan. Şirketin piyasa fiyatı, kazanç oranı 66,8'dir. Alt kategorinin ortalaması 46 olup bu, alt kategoriye göre %31 daha yüksektir. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak hisse senedi fiyatı, kar oranının değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. Son 12 ayda elde edilen kar 29.759 milyon doları buldu. Gelecek 12 ay için öngörülen kazancın geçici olarak 47.882 milyon dolar olması bekleniyor. Ve bu şu ana göre %60,9 daha fazla. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini karların değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Şirketin değer, gelir oranı 32,7'dir. Alt kategori ortalaması 7 olup, alt kategori ortalamasından %367 daha yüksektir. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak piyasa fiyatının gelir oranının değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir, 60.920 milyon dolardı. Gelecek 12 ay için gelecekteki gelirin geçici olarak 98.020 milyon dolar olması bekleniyor. Şu ana göre %61 daha fazla. Alt kategori performansı ile karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki satış performansının değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Analitiklerimizle ilgileniyorsanız, o zaman bu durumda kanala abone olmanızı ve zile tıklamanızı rica ediyoruz. Marj %48,9, alt kategori ortalaması ise %15,3. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %33,5. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında karlılık değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan sayısı bakımından alt kategorideki payı %2182'dir. Bu da piyasa değerinin payından %1516 daha az.
Bu da şirketin cari döviz değerindeki dengesizliği gösteriyor. NVIDIA Corp, büyük olasılıkla yeniden değerlemeye doğru. Kuruluşun çalışan başına düşen sermaye miktarı 67.295 bin dolara eşittir. Alt kategoride ise 4.164 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin göstergeleri arasındaki fark ise %1516,1 oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak çalışan başına düşen şirket sermayesi miktarının tahmini, tolere edilebilir, 0 puan. Çalışan başına kar miktarı ise 1005,4 bin dolar. Alt kategorideki ortalama ise 90,4 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %1012. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına kar tahmini, iyi, 0,5 puan. Şirketin bireysel çalışan başına satış payı 2058 bin dolardır. Alt kategoriye göre 591 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %248. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak çalışan başına satış tahmini, iyi, 0,5 puan. Satış işlem hacmi %1,2'ye tekabül ederken, alt kategoride ortalama %4,2'ye tekabül ediyor. Bu, kısa vadeli bir sıkışmanın olası riskine ilişkin bir değerlendirmedir. Gösterge RSI, 14, şirket için %42 seviyesini gösteriyor. NVIDIA Corp. Alt kategoride RSI düzeyi, 14, yaklaşık %43'tür. Teknik olarak, alt kategorideki hisse senetleri yaklaşık olarak hisse senetleriyle aynı değerdedir. NVIDIA Corp. Şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırarak NVIDIA Corp ve alt kategori paylaşımları. Son 12 ayda şirketin hisselerinin NVIDIA Corp %194,6 dinamik gösterdi. Alt kategoride fiyat dinamiklerine karşı %37,5. Bu açıkça bir şeye işaret etmiyor ama şu gerçeği de akılda tutmak gerekiyor.
Sonuç, 10 üzerinden 1,5 puan. Alt kategori için ortalama puan, 2 puan. Geniş açıdan bakarsanız borsanın tamamına bakın. ABD borsasının toplamda ortalama performansının 0,3 puan olduğunu görebilirsiniz. 1,5 puana karşı NVIDIA Corp. Kullanabileceğiniz sipariş tablosuna bakalım. Bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, yardım sistemi tarafından önceden alınan tüm kararları kesinlikle içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir. Bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin hisselerinin değerlemesi sonucunda NVIDIA Corp. Bilgi ve Referans Sistemi GURU.Markets karar verildi. Nedeniyle sipariş açmayın. NVIDIA Corp aşırı değerli alt kategori şirketi. Sonuna kadar izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz gerçekten harika izleyicilersiniz.